Bir kayıp öykümüz daha var ki Ağrı'dan İzmir'e cenazeye gelen bir büyüğümüzle ilgili yine 75 yaşındaki Abdülbaki Alp. Abdülbaki Alp İzmir'e cenazeye geliyor. 7 çocuk babası ve İzmir'de mezarlıkta o ana kadar her şey normal, sağlığı yerinde, her şey normal, ortadan kayboluyor. Şimdi ve son ana kadar telefonla da konuşuluyor kendisiyle aslında. Telefon çalıyor, arıyor, şuradayım diyor, buradayım diyor. Ama bir türlü sonrasında kendisine ulaşılamıyor. Bununla ilgili küçük bir bandımız var mıydı arkadaşlar? Tamam. O zaman hemen ben mikrofonlar verebilir miyiz yakınlarına?
Var efendim,
Var mı
Evet İnci Hanım.
var.
mikrofonumuz? Ha, yakada.
Hı.
Tamam, ben elde görmeyince kusura bakmayın. Hoş geldiniz.
Rica ederim. Hoş bulduk, sağ olun.
2017 Mayıs.
Evet, 2017, 2,5 yıl.
2,5 yıl artık yani.
Yani mezara giderken halamın oğlunun cenazesine gitti.
Evet.
İki amca çocuğuyla beraber gitti. Ondan sonra da kaybolduğun haberini aldım yani. Ben kendim şu an orada değilim, Ağrı'da da değilim. Kastamonu merkezden geldim. Babamın kaybolduğunu duyar duymaz aradık amcalarımı. Nasıl kayboldu, nasıl oldu ki? Mezarlıkta diyor. Biz fark ettik. Bir tane amcamın oğlu diyor. Ben döndüğümden baban bacaklarını bağlıyordu. Ondan sonra taziye evine giderken de yani yemek yiyecek herhalde. Babamı aramışlar, bulmamışlar. Ondan sonra kardeşimden babamın numarasını istemişler. O da numarayı verdikten sonra babamı aramışlar yani. Ve mezarın kenarındayım diyor. Gelin beni alın diyor. Onlar emce çocukları hep oraya gidiyorlar, bulamıyorlar. Kardeşim bundan sefer arıyor. Babam telaşla. Yani o an bir şoka mı girdi, o an bir şey mi oldu bilmiyorum. Bazen Ağrı'dayım demiş. Ağrı'dayım. Bizim orada bir ilçemiz var yani köyde.
Evet.
Ağrı, Çamlıköy'ün bir de Murathan arasında oradayım.
Ya işte İnci Hanım, ben anlatayım.
Şimdi Deryan, babanızın bir işte demans ya da Alzheimer gibi bir rahatsızlığı var mı?
Ha. Hiç bilmiyorduk, hiç
İnci Hanım
Hiç böyle bir şey yok.
yoktu ya.
Alzheimer hastası olduğunu bilseydik biz zaten İzmir'e
Tek başına mı gitti Ağrı'dan
Göndermezdi.
hayır amca
İzmir'e?
Yo, iki tane amca
Amca
çocuklarıyla, yani
çocuk.
çocuk.
kendi amca çocuklarıyla gitti.
Hı.
Evet.
Ya İzmir'e gelirken mezarlığın başına gelene kadar hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yokmuş. Taziye evinde konuşmuş, akrabalarla konuşmuş.
Hatta cenaze namazını bile kılmışlar. Mezarlıkta da bile oradaymış. Bir amca oğlum görmüş. Biz orada değildik tabii ki. Biz Ağrı'daydık.
Anneniz hayatta mı?
Annem de yani sinir şeyinden hasta, yürüyemiyorum.
Rahatsız.
Beni bıraktı gitti diyor. Çok girdi da yürüyemiyor şu an.
Hasta yani.
Şimdi bir
Demans birdenbire olmaz İnci Hanım yalnız. Yani hani
yo daha öncesinde var mı diye soruyorum. Daha
Ama İnci Hanım bir de
hayır, öyle
öncesinde böyle bir şey var mı?
Hocam
size bunu söyleyeyim yani.
söylüyor. Birden demans oldu dediniz sanki.
Peki hocam birden şey olabilir mi? Burada notlarda bir bilgi var. Sizinle paylaşayım. 7 çocuğu var ve birini 29 yaşındayken kaybetmiş. Hani acaba bir orada o acısını hatırlayıp ani bir şeyle böyle bir şey var mıdır bilmiyorum sadece.
Yani yaşlılık depresyonunda ise kişi ve bu fark edilmediyse aniden orada bir intihar düşüncesi geliştirmiş olabilir. Ama daha büyük ihtimal, bir de anladığım kadarıyla konuşmasında bir enteresanlık olmuş.
Varmış, varmış.
Bir beyin kanaması başlamış olabilir. Ve bu beyin kanaması neticesi bilincini
Ben
bir saniye.
yitirmiştir. Bir hastaneye, bir yere götürülmüştür. Şu anda kimsesizler, sahipsizlerin arasında duruyordur.
Sahipsiz.
bir de İnci Hanım bir de
İnşallah yaşıyordur tabii ama
Buyurun.
şey konuşmuş yani babam. Hani ben bir hayvan kesmişim, Adem traktörü getirsin. Ben hayvanı alalım yani buradan.
Bilinçli konuşmamış hani İnci Hanım.
Bilinçli konuşmadı,
Yani
işte o anda bir kanama geçirdi
kendisini ifade etmemiş
Bu
ben kendim de
muhtemelen.
yani.
kadar uzun süren beyin kanaması etkisi.
konuştum.
Yani 2'den 6'ya kadar telefonla belli
Sürer.
Ha.
aralar.
Sürer, sürer.
Peki bu mezarlık nasıl bir mezarlık?
İnci Hanım
2'den 6'ya kadar insanlar konuşuyor da.
İnci Hanım Koyundere mezarlığı. Yani İzmir
Hani
İzmir Koyundere'de kaybolmuş.
köy gibi. Yani orada köy diyorlar zaten.
Tamam.
Koyundere köydür.
Ben bilmiyorum, gitmedim, bilmiyorum o tarafları.
Yani çok yani kaybolunacak bir yer değil yani. Öyle karabalık bir yer olsun. Hani orada bir insanın kaybolması mümkün değil.
Edip fark edildiği anla ilk arandığı an, telefonla arandığı arasında ne kadar zaman fark var?
Nasıl anlamadım İnci Hanım?
Yani ilk sizin...
6 gece akşam saat 6'ya kadar sinyal çalmış.
Ha. Evet.
En son İzmir Foça'da.
İzmir Foça.
Oradan kesilmiş.
Ilıpınar. Ilıpınar baz istasyonunda almış.
Ilıpınar'dan oradan kesilmiş.
Evet.
Ilıpınar baz istasyonunda sinyali görülmüş en son.
Şimdi cenaze öğlen namazından sonra defnediliyor.
Evet.
12-13 civarlarında diyelim öğlen saati, hani
Hı hı.
Evet.
Mayıs gün ortası sayarsak.
Evet.
Cenaze namazında babanız cemaatin arasında mı? Onu orada görenler var mı?
Evet.
Evet, evet.
Namazı kılıyorlar.
Oradaymış. Evet.
Defin esnasında mı ortadan kayboluyor?
Defin esnasında
Tamam.
Dönüşü giderken yani giderken taziye evinde görmemişler.
ederken dönüşü. Ya
Şimdi sırayla gidelim ki bu şey köyün ismini söylediniz ama hangi ilçeye bağlı o mezarlığın olduğu yer?
İzmir Koyundere.
Koyundere.
Koyun
Koyundere köyü Melemen'e bağlı.
Hı hı.
Menemen'e bağlı.
Melemen'e bağlı.
Menemen'e bağlı. Aile nerede oturuyor normalde? Orada kaldığı ev nerede?
Biz o da Koyundere'de. Yani kaldığı ev derken taziye evine gittiği ev Koyundere'de.
Tamam, Koyundere. Yok, şunun için soruyorum. Hani misafiri olduğu akrabalarına dönmeye de çalışmış olabilir diye.
Evet. Yani akrabası da zaten hem
Yeğeni.
Hem de kız
yeğeni hem de kız kardeşi.
Tamam, nerede oturuyor onlar?
kardeşi halam oluyor, halam oluyor.
Koyundere'de.
Aynı yerde, Menemen.
Aynı.
Şöyle Edip. İzmir, Menemen'e bağlı Koyundere köyünde, mezarlık da orada. Ailenin de oturduğu yer orası, taziye evi de orada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle. Taziye evi de orada.
Taziye evi de orada.
Evet.
12-13 civarında cenaze namazı kılınıyor.
Evet.
Baba en son o sıra mı görülüyor?
O sıra oradaymış.
O sıra görünüyor, orada
Evet.
Mezarlıkta da bulunuyor.
görünüyor.
Mezarlıkta da gören varmış.
Tamam.
Yani biz orada değildik.
Tamam. Kaçta görmüşler en son babanızı?
En son diyebilirim ki 1.30'da mezarlık bitiyormuş. Defin işi bitiyormuş.
Tamam.
Geri geliyorlar. 2-2.30 arasında işte yemek dağıtımında benim bir amcam diyor Abdülbaki köyde yani yeni yoldan gelmiş şimdi açdır. Ben ona bu ekmeği götüreyim vereyim.
Yolculuk arası.
Orada o ekmeği alırken bakıyor görmüyor, göremiyor babamı. Bana telefon açtı. Babanın telefon numarası var mı? Var dedim. Bana versene. Ben de ezbere bildiğim için babamın numarasını verdim amcama. Amcam aradı, düşüremedi. Ben de aradım. Ben dedim bakayım hele babam nasıl yani. Ben inanmadım. Dedim babam kalkıp da yani taziye evinden, mezarlıktan taziye evine gidemeyecek mi? Ben babamı arayınca babam bana o esnada ben işte oğlum Murathan Köprüsü'nün oradayım. Murathan da bizim köye yakın bir köy. Ben Murathan Köprüsü'ndeyim.
Balalı.
Ben mezarlığın oradayım. Mezarlık da hani mezarlık deyince ben orada karıştım. Ben bizim oradaki mezarlığı mı diyor, buradaki mezarlığı mı diyor bilmiyorum. Baba sen biz Ağrı'ya gelmedin, sen İzmir'e gittin, sen bugün İzmir'desin. Oğlum, evet,
Söylediği yerler hep Ağrı ile ilgili yerler mi?
Ağrı.
oğlum ben Ağrı'ya geldim, ben evet İzmir'deydim geldim. Baba sen neredesin? Yani ben neredesin kelimesini kullanırken babam bana ben oğlum falan yerdeyim işte falan şuradayım bana diyemiyordu. Nasıl diyemiyordu? Şimdi babam anlatamıyordu. O sinirden, o stresten yani kendi bildiğini okuyordu. O esnada ben telefonu bir daha kapattık, bir daha açtık. İşte onun tanıyanlar açmıştı, ablalarım açtı, kardeşlerim
Hı. Sormuşlar yanında var mı diye.
Tamam.
açtı.